İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yıl dönümü dolayısıyla Azerbaycan'da etkinlik yapıldı. Yunus Emre Enstitüsü tarafından Bir Marşın Uzun Hikayesi adıyla düzenlenen etkinliğe katılan yazar, şair ve akademisyenler Milli Şair Mehmet Akif Ersoy'u dönemiyle birlikte ele aldı.
İstiklal ve hürriyetin sembolü, milli mücadele, birlik, beraberlik ve vatan sevgisinin en güçlü ifadesi. İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yılı dolayısıyla etkinlikler gerçekleşiyor. Yunus Emre Enstitüsü ve Bakü Devlet Üniversitesi de Azerbaycan'da Bir Marşın Uzun Hikayesi, Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı paneli düzenledi. Panele yazarlar, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Etkinlikte Mehmet Akif Ersoy'un hayatından kesitler paylaşıldı.
Balkan Harbi'nden sonra yavaş yavaş şartlar değişmeye başladı biliyorsunuz. Mehmet Akif'in şiirlerinde Türk vurgusu ortaya çıkmaya başladı. Balkan Harbi'nden itibaren özellikle Mehmet Akif'in yazdıklarının da İstiklal Marşı'nın asıl manasında hazırlık safhası olduğunu düşünenlerden.
Bir Marşın Uzun Hikayesi isimli etkinlikte Pedagoji Üniversitesi Türk Odası Müdürü Profesör Doktor Elman Guliyev, Hazar Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Telman Nusretoğlu da Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Harbi'ndeki faaliyetleri ve İstiklal Marşı'nın tarihine ilişkin sunumlar yaptı. Etkinlikte ayrıca Bakü Devlet Üniversitesi öğrencilerince Mehmet Akif Ersoy'un şiirleri okundu.